Abi sen anlatmak istediğin başla. Ben devam edeceğim sorarak.
Ya işte sen bana giriş yapman lazım.
Ha,
Araca
Ben
ha giriş yapın.
yapılan işlemleri diye başla abi.
Ha aynen. Araca ne işlem yapıyorsunuz? Burada ne yapıyor? Ne iş yapıyorsunuz?
Şimdi araçlar normalde dışarıda yıkamadan kaynaklanan kılcal çizik dediğimiz bizim dış etkenlerden etkilenmiş olduğundan dolayı bir zarar oluşuyor. Atıyorum e, fırçalı yıkamalar, yıkamacının yanlış kullandığı bu bizim kostik dediğimiz köpükler var. Bunların aracın sadece boyasına değil, plastik ve nikelaj krom aksamına zarar veriyor. Biz bunları ne yapıyoruz? Hiçbir şekilde aracın orijinalliğini bozmadan minimum seviyede kurtarabildiğimiz seviyede ilk günkü haline getiriyoruz. Yani fabrikadan çıktığı şekilde kılcal çizikler, pastacılar, boya koruma. Yani bu dış etkenlerden oluşan zararları ve e, deformaları tekrar eski haline ilk günküne döndürüyoruz. Pasta cila uygulamamızda mesela müşterilerimiz diyor çizikler var.
Belli bir çizikleri yüzde seksen, yüzde doksana kadar ilk günkü gibi kapatıyoruz. Ta ki bu e, derin çizik saça inmişlerde lokal uygulama dediğimiz bir uygulama çalışmamız var. Onunla yaparak onları da gözle görünmeyecek yüzde otuz, yüzde kırkta onları kaybediyoruz. Pastacıların faydaları şudur. E, dışarıdaki dış etkenlerden, yağmur asitlerinin oluşturmuş olduğu, ondan sonra kuş pisliklerinden ister istemez boyalarda belli bir zamanla deform oluyor. Güneşlerden, mesela en çok araçların şu anki şikayeti güneş yanıkları. Tabii ki bu modelli araçlar için değil. Çünkü ilk beş yıl boya garantisi olduğu için ilk beş yıl hiçbir aracı bir dış etkenden zarar olmaz. Güneş yanıklarına yeni çıkan bir sistemle ilgili hiçbir şekilde vernik veya boya atmadan aracın yüzde sekseni yüzde doksanını kurtarıyoruz. İç detaylı temizlik dediğimizde sonuçta biz bu araçları hep ikinci bir ev olarak düşünüyoruz. Evimiz gibi. Çoluğumuz, çocuğumuz, aileyle bindiğimiz, kullandığımız için belli bir zamanla antibakteriyel mikroplar oluşmaktadır. Biz bu iç detaylı temizliği yapmadan önce diyoruz ki polen filtremizi değiştiriyoruz. İç detaylı temizlikler tavandan tavandan kızağına kadar, kalorifer peteğinden kale, e, bagaj istetmesine kadar komple ozonlama şeklinde temizleyip ilk günkü gibi aracımızı teslim ediyoruz. Seramik uygulamalarında yaptığımız işlemler ilk önce aracın e, dış etkenlerdeki etkilenmiş olduğu, e, görmüş, zarar görmüş olduğu şeylerin deforme olan her yeri, mesela ilk önce demir tozu dediğimiz bizim yeni bir ilaçlı demir tozu, killeme sistemi, pasta, cila dediğimiz üç kademeden oluşan bir uygulama var. Ondan sonra tekrar araç yıkanıyor, alkolle siliniyor. Seramik kaplaması uygulaması dediğimiz olayı yapıyoruz. Bu olayın artısı ne derseniz iki yıl ile üç yıl arasında aracın üzerinde kalma garantisi var. Artı dış etkenlerden en büyük sorunumuz kuş pisliği, asitler olduğu için hiçbir şekilde hiçbir boya bunu kendini koruyamıyor. Ama yaptığımız uygulamalarda kuş pisliği olsun, yağmur asidi dediğimiz veyahut da atıyorum bir kireç lekeleri oluşmamakta. Araç kirlenmemekte ve yıkandığı zaman daha fazla zaman kaybetmeden daha sadece suyla temizlenmekte. Cam filmi uygulamamızda kullanmış olduğumuz bir marka var. E, bu cam filmindeki olay sadece dışarıdan e, görsellik amaçlı değildir. yüzde altmış yüzde yetmiş bizim ısı keser dediğimiz bir özelliği olan bir filmdir. E, farz edin yazın klimanızı üçüncü dördüncü ayarda kullandığınız zaman ne oluyor? Aracın ister istemez yakıtı artıyor. Artı dış etkenlerden e, kumaşlarımız deform oluyor. Göğüslüklerde belli bir çatlama oluyor. Ama yapmış olduğumuz bu cam filmi uygulamamızda yüzde altmış yüzde yetmişe kadar ısı kesme özelliği vardır. Yani bu şudur. Dışarıdan aldığınız güneş ışıltısının yüzde altmışı yüzde yetmişini keser ve bu nedir? Aracınızdaki yazın özellikle sıcak aylarda klimanın bir ve ikinci derecede kullanılıp yakıtın tasarrufu ve aracın içindeki kumaşta olabilecek güneşten dolayı solma ve göğüslük çatlakları dediğimiz olayların yüzde yetmiş yüzde seksenini engeller. Artı U V ışınlarını kestiği için yüzde yüz sağlık açısından da garantidir. Ha biz ise şunu diyoruz, cam filmi yasak mı? Mutlaka yasak ama bizim e, normal prosedürde olan şey, yani yasal olan bir ölçüler var. O ölçülerin dışına çıkılmamak kaydıyla kesinlikle hiçbir şekilde bize de ve trafikte bir problem yaşamazsınız. Bununla ilgili zaman sürecinde çok sıkıntılar yaşıyoruz. Müşterimiz diyor işte geliyor pastacılığa boya koruma uygulaması yaptırmak istediğini belirtiyor.
Ne kadar zaman diye sorduklarında bir gün gibi bir zaman verdiğimizde hayır diyor. Biz diyor iki saat, üç saat diyor istiyoruz diyor. Biz buna karşıyız. Çünkü hani iki saatte yapanlar var. Çünkü bunda yapılan bir süreç, bir zaman var. üç kademe, dört kademe uygulama. Yaklaşık sekiz saat süren bir uygulamadır bu. Bu sadece pasta cila için geçerli. Seramik uygulaması, kaplaması dediğimiz yeni nesil uygulamalarda iki gün araç bizde kalır. Onun sebebi de şudur. Havanın dışarıdaki çiğinden, neminden dolayı biz aracı burada belli bir derecede muhafaza edip seramikte bir gün bekletiyoruz. O da neden? Bunun bir kü-, e, küreleşmesi gibi bir zamanı var. Yani kürleşme dediğimiz bir olgunlaşması, yani bir turşu gibi düşünün veya bir meyve gibi. yirmi dört saat kapalı alanda belli bir derecede bekletiyoruz. Ondan sonra ilk üç gün yıkanmamak kaydıyla dördüncü gün bize geldi kontrolünden sonra garantisi de iki ile üç yıl arasında başlıyor.
Nasıl olmuş bunlar? Çabuk. Hı.
Hı?